Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir çekilişimize yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir hesap veriyorum arkadaşlar, Steam hesabı. Hemen şöyle kütüphaneye girelim. Buradan sadece oyunlar olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, CS güncelleme gelmiş. Bu hesapta arkadaşlar farklı, her hesap farklı arkadaşlar. İsimlerine buradan bakabilirsiniz. Bununki ismi de Sebastian. Arkadaşlar hesapta neler varmış, şimdi en baştan başlayalım. Argo varmış. Oynama süresi bir dakika. Oyunları ben oynamıyorum. Her videoda diyorum ama arkadaşlar cidden Steam kullanmıyorum artık. Her hesapta olduğu gibi bu hesapta da korku oyunu bulunuyor arkadaşlar. Başka bu hesap çok dolu değil arkadaşlar. Bu hesapta kaç oyun varmış? 56 tane. Çok oyun değil yani. Şöyle. Bakalım başka Warband ne? Oyun beleş olması lazım. Bu hesapta çok bir şey yok ama arkadaşlar yine de şu korku oyunu var. Lord of the Fallen ben Fear 2, Fear 3 var. Bu oyunları bilmiyorum. ETS 2 var her hesapta olduğu gibi. Herhalde çok oynanıyor. Deceit var. Bu da paralı olması lazım. Destiny 2 var. Dead Hunter 2 var. Dead Island var. Bu ne oyunu bilmiyorum. Şöyle hemen envantere gelelim. Envanterde neler varmış hemen bakalım. Steam hediyeleri var herhalde. Kim Steam hediyeleri? Şey yok. Bunlar önemli bir şey değil. Black Spots var. Bu her hesapta var. Bu Untitled ne arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Arkadaşlar şimdi çekilişe katılımı unutuyordum ya. Çekilişe nasıl katılım? Hesap tanıtır gibi oldu burada ya. Dur bir de şeyine bakayım. Rozetler. Ha, 6 seviye bu da. Diğerleri buna göre arkadaşlar güzel. Bu kötü birazcık ama yine de hesap yani. Çekiliş çekiliştir. Katılın. Hangisi çıkarsa şansınıza. Çekilişe katılmak için arkadaşlar şimdi size bir kelime veriyorum. Kelimemiz ne olsun acaba? Sebastian olsun. Yine hesabın ismi olsun. Sebastian katılıyorum yazıyorsunuz. Yanına da Instagram bırakabilirsiniz. İsteyenler bıraksın. İstemeyenler de bırakmasın. Discord'da bırakabilirsiniz. Size ulaşacağım bir yer olsun yeter. Instagram veya Discord. Hiç olmayanlar da Gmail'den ulaşırız arkadaşlar. Bu kadar yani. Hemen şöyle YouTube kanalımıza da gelelim. Burada da Craft açıktı arkadaşlar. Ona özel de video çekeceğim arkadaşlar. Craft açılmıyor neden diye video çekeceğim. Çekmiştim ama çok şey olmamış. En sonki Steam hesabına girdim.
Şimdi ben ne kelimesi vermiştim orada? Nomad vermişim. Mesela 2, 3, 4. Herkes yazmış yani. İzlemişsiniz. Talha katılamamış mesela. Bu da katılamamış. Bu katılmış mı? Bu arkadaş daha demin Nomad mı yazıyordu işte? Evet yazmış. O da katılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bırakabilirsiniz. Hep şu Onur Bilinci gösteriyorum arkadaşlar. Bu sefer de Crazy Hair'i göstereceğim. Bu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Sonra da Discord bırakmış arkadaş. Arkadaşlar çekilişimiz bundan ibaret. Katılmayı unutmayın yani. Video bu kadardı. Kısa olacak tabii ki de. Çekiliş yapıyoruz burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, bir de şartlar olarak kanala abone olup like atmak zorunlu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Neyse bir dahaki videoda görüşürüz.